Romana Cafe.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Cafe Romana'dan barista Mehmet. Bugün sizlerle beraber menümüzün en iddialı içeceklerinden birisi olan Cafe Romana spesiyali Snickers Frappe yapıyoruz. Frappemizi diğer frappelerden ayıran baş unsurumuz tabii ki olmazsa olmaz eşsiz lezzetiyle Arabica kahvemiz. Kullandığımız kahve olmazsa olmazlarımızdandır. Frappemizin başyapıtı olan kahveyle içeceğimize başlıyoruz. Kıbrıs'ta hava çok sıcak. Hem alışverişimden vazgeçmeyeyim hem de kahvemi eksik etmeyeyim diyorsanız Cafe Romana'ya sizleri bekliyoruz. Cafe Romana Special'in en önemli özelliklerinden biri orijinal frappe tozuyla beraber tabii ki çoğumuzun vazgeçilmezi Snickers'ın bizzat kendisinin kullanılmasıdır. Kahve, buz, frappe tozu ve tabii ki sütün esrarengiz buluşmasına hep beraber tanıklık ediyoruz. Mikserimizde uzun bir süre içeceğimizi karıştırıyoruz. Bu muhteşem içeceğin lezzetinin birbirine daha fazla ulaşması için ve damak tadınıza daha fazla hitap edebilmesi için özenle ve sabırla bekliyoruz. Ve o mükemmel karışımımız hazır. İçeceğimiz hazır. Şimdi son olarak içeceğimizin sunumuna geliyoruz. Karamel sevenlerin vazgeçilmez içeceği. Hem soğuk olsun, hem kahve olsun, biraz da karamel olsun derseniz doğru içecektesiniz. Ve sunumuyla Snickers Frappe sizlerle.